Her videoda söylemekten bıktım arkadaşlar. Botta Samira, Rell varsa, Leona varsa, Thresh varsa, Nati varsa direkt bota gank atma rotasyonunu yapmanız lazım. Red, kuş, golemler, sonra bota uçacağız arkadaşlar. Sadece öyle ufak bir sıkıntı oluyordu. Dal şimdi bunlar şey yapacak. En kötü Brand'in flash'ini alalım ya. Ben de flash attım çünkü o bayağı. Tamam, bir sürü flash aldık, bir şey aldık. Word yük kastım ben gayet word. Rell yapma ama, Rell yapma. Aha trollüyor bu. Samira vur oğlum. E'yi bastım. Ota otakla. Zorlaya zorlaya aldık kill ya. Rell çık artık, çık. Çıkman lazım. Hiçbir şeyimiz yok. Ben bir tane minyon alayım, bir şey olmaz. Allah. Öldük. Aa öldüm lan. Neyse Word Kate'i aldılar. Ya orada Rell'e anlatamadım ki çıkalım artık diye. O girince benim de giresim geldi. Biraz trolledik arkadaşlar. Olsun, bunlar hep avans. Bakın erken dönüşeceğiz şimdi. Telafi edeceğiz yani. Dakika da 3.50 olmuş. Sejuani niye benim Blue'yu almaya gelmemiş? Arkadaşlar karşı ormancı eğer gidip bota gank atıyorsa, yarım saat vakit kaybediyorsa lütfen gidin. Dönmediği orman tarafını dönün. Bak yengeci bile almamış. Bana her şeyi salıyor şu an. Benim oyuna geri dönmemi sağlıyor Sejuani. İstese beni çok fena patates ederdi yani. Şimdi arkadaşlar Yorick'in manası yok. Garen buraya totem attı büyük ihtimalle. Üzerime yürüyor mu? Yorick'in W'su var. Oo flash attı, okey. Şimdi arkadaşlar tekrardan bota gideceğiz. Çünkü karşıdaki adamların hiçbirinin flash'ı bir şeyi yok. Benim E biraz daha erken geleydi iyiydi ya. Aha. Rell girdin. Of abi Rell çok iyi ya. Böyle agresif agresif dalıyor ya. Bayılıyorum. Aha buna slow da attım. Bunun flash'ı yok, hiçbir şey yok. Bana bir yerden hareket hızı geliyor. Nereden geliyor ya? Samira vur. Sen daha vur. Tamam kaç şimdi. Buna da az vuralım da yük gelsin. Güzel. Samira'yı bayağı oyuna döndürdük. Seju yengeci almamış. Hemen yengeci alalım arkadaşlar. Aa Gromp'unu alıyor şu an. Arkadaşlar hazır mısınız? Bakın şimdi Seju Gromp'unu alıyor. Biraz bekleyeceğim. E ile duvara gireceğim. Çarpı atacağım, kaçacağım. Şimdi. Hadi görüşürüz. Allah takıldım, duvara takıldım. <laughs> Bu arada bota tek... Aa bota gidemem. Topa gidiyormuş gibi yapayım. Çiçeğin süresi bitsin. Hop bir anda geri döndüm. Bak şimdi Brand şu çalıya totem atıp güvende olduğunu sanıyor ama arkadaşlar karşıda kayn varken biraz daha totemleri farklı atmanız lazım. Rell yine agresif bir giriş yaptı. Brand'i aldık ya. Brand'i çok feci aldık bu arada. Samira ne güzel takip ediyor öyle. Benim burada görevim biter. Ben şu büyük minyonu dızlamak istiyorum. Oh minyon gold. Dakika alta dönüştük. Aa Kate'i de aldılar, helal. Tövbe tövbe, Brand'in yazdığına bak. Ayıp. Şimdi arkadaşlar bu Brand 03. Ben bu Brand'i 0-10 yapmaz mıyım? Bunu da YouTube'a atmaz mıyım? Hadi bakalım. Ya gerçekten bazen bilerek yaptıklarını düşünüyorum ama yani bunun da şakası olmaz be arkadaşlar. Gerçekten bunun da şakası olmaz yani. Ayıp. Azıcık saygınız olsun. Şimdi arkadaşlar Seju'yu topta gördük. Karşı bota zaten bayağı zayıf durumda. O yüzden hemen Ejder'e koşabiliriz. Arayıcıyı da basalım. Görüş var mı? Görüş de yok. Hemen bizim botla beraber başlayalım. Çarpımız 9 saniye ama Ejder'in canı azalana kadar zaten gelecek. Hiçbir sıkıntı yok. Bunu aldıktan sonra bota dive bile deneyebiliriz ama önce bir Rell'in 6 level olması lazım. 6 olmazsa patates oluruz abi.
Hazır buradayken yengeci de alayım ya. Vakit kaybetmeyelim. Çünkü şu an dümdüz bota gidemeyeceğiz. Şimdi arkadaşlar şu çalının içinde bekleyeceğiz. Bu çalıya görüş... Oo, inanılmaz. Seju bu arada alameti alıyor. Ona bir karşılık verebilir miyim? Veremem. Abi niye sövüyor? Totemi kestim diye sövüyor adam bana ya. Aha Zoe E tutturdu. Yorick'le beraber... Oo, bu ne yapıyor? Ulti mi atacaksın? Ne yapacaksın? Bence yatarsın aşağı. Aa, E'sini harcadı. E'sini harcadı. Ezreal trollüyor. Flash atabilir. Çok da bir şey yapamadı. Ne yaptın Ezreal, ne yaptın? Beni keseceğini mi düşündün? Hemen Seju'nun ormanına dönelim. Ready falan duruyorsa dızlarım. Tam durmuyormuş. Şu an gank atabileceğimiz bir pozisyon yok. O yüzden üst ormanımızı dönelim arkadaşlar. Eriği yiyeceğim ama çünkü ormana döndükten sonra belki B atmayabilirim. Bu arada arkadaşlar LoL'deki oyuncu tipleri videosunun ikincisini çektik. Onu da izlemediyseniz kartlara ve bitiş ekranına bırakıyorum. Onu da izleyip like atarsanız çok mutlu olurum. Komik video oldu. Vakit kaybetmeyelim, B'ye atalım. O Brand öldü yine. Samira ikisini birden alır bu arada eğer düzgün oynarsa. Aa, nazar değdirdik. Samira intikamını alacağım güzel kardeşim. Adam alamet saldı ya. Ha, alamet kuleye vurabilecek mi? Aa, vurabiliyormuş. Abi adam B atarken alamet saldı. Ne alaka? Brand. Brand. Ne haber? Oho, neredeyse hasar yemedim. Devam. Bir 5 kere daha keseceğim seni güzel kardeşim. Ezreal ultisini harcamış. Şu Blue'yu çalabiliriz. Seju gelirse tek başına gelir. Çarp atmadığı sürece ben bunu dızlarım. Oha, seni bulacağım, gerçek hayatta öldüreceğim mi? Oğlum sen manyak mısın? Kate bana vurmasın. Kate ilk vuruştan bir gold. O. Flash niye attın? Tamam keseyim o zaman. Kesin arkadaşlar. Oha, ben aldım. Asist bile alamadı bizim çocuklar. Tamam şimdi kuleden plate diyelim. Dakika 14'e geliyor çünkü. Şunu da basabiliriz. Oo trolledim. Feci trolledim. Bir hit yerim, bir şey olmaz. Ben de aldılar bu arada. Tak ben alayım. <laughs> Samira gel gel, kuleye biraz daha vuralım. Gel gel gel, vur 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 vur. Ultimiz gelene kadar AFK farm yapmaca. Sonra belki bir yere gank atarız. Belki B atarım arkadaşlar, bilmiyorum. Hoş ejder çıkıyor. Keşke çarpımı harcamasaydım. Ona dikkat etmedik. Ben B'ye bastım ya. Sinsi pençeye gidelim ya. Mana verini hemen bitirmeme gerek yok. Mana verini 3. eşya bitirmeniz daha mantıklı oluyor. Bu arada benim bir ara bir Garen'i kesmem lazım. Çünkü Garen'i kesersem ekstra bayağı gold verecek şu hazine avcısı ürünü sayesinde. Ben buraya kafa atarım. Seju'ya W atar çıkarım. Tamam mı? Çiçeği harcamam. Şimdi canı 5000'lerde. Arkaya girip Brand'i kesebilirim. Tak şöyle cene. Seju'ya vur da çalmasın. Uf, ejderi de aldık lan. Çok iyi. Rel'in girişler harika ya. İnanılmaz. WQ burst damage hepinize yeter o. Zegabon hasat vakti. Seju golemlerini alıyor. Gel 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 gel, burada free kill var.
<laughs> Çaldım. Aa, ulti atabilir. Ölmeyelim. Tamam, kaçtım. Bye. Ne yapıyoruz burada, ben anlamadım ama. Biraz bekleyeceğim. Sol tarafı Q atsam ölür mü? Ölürmüş. Oho, beklemiyordum bu arada. Garen'e bir vurduk ama Zoe E atarsa dur. Yorick vurma. Tak. Öldü mü? Oha! O kadar vurmasını gerçekten beklemiyordum bu arada. Mana verinin stay bitmiş abi. Ben B'ye basarım ya. Şunu bitirelim. Aa, bu sefer Sinsi Pençe'yi bitiririm. Neyse bir şey olmaz ya. Adam ya, adam adam. Aboneni s**eyim seni de s**eyim ya. Brent, sana bir papatya çayı yazıyorum güzel kardeşim. Sen bu sinirle çok yaşamazsın bu arada. Kate'e bir show yapasım var. Ne yaptım lan? Bir şeyler oldu orada ama. Öldüm abi, trolledim ya. <laughs> Karar veremedim nereye saldırsam diye. Gördüm Brand'i, gördüm. Seju ne yapıyor? Seju trollüyor. Brand'in kafasına flash'ı koyar mıyım? Koymam. Dive'ı attım ama Brand'e ya. O Brand öldü. Çarp ulti flash. TP geliyor. Ben burada ölürüm. O yüzden bir W ile ölürüm. Oha, o damage ne? Sadece ulti ve W mu attım ben o adama? Öyle bir şeyler oldu, evet. Çocuklara da dedim Brand'i kesmeyin ben keseyim diye, adam 1-10 olmuş. 1-10. Neyse 1-20 yaparız Brand'i. Gittiği yere kadar. Çarpı özellikle harcamadım çünkü lazım olacakmış gibi hissediyorum arkadaşlar. Ulti atayım. Seju'nun ultisini dodge'layayım. Tabi killer bende kalmıyor. Olsun, sıkıntı yok. Mid wave'ini alalım. Kule bana vurmaya bırakırsa artık. O ye onu. Şaka yaptım Seju. Giremem sana şu an. Teşekkür ederim arkadaşlar dangladığınız için. Bir W sallayalım Seju'ya. Ezreal E'sini harcadı aslında. Oo, bunlar buraya girer mi? Hop W. Oğlum var ya. Samira ile girsek aslında. Brand'in bir canı kaldı. Brand'in bir canı var. Lan o manam bitti. Manam bitti. Manam bitti. Giremiyorum oraya. Şu totemleri keseyim. İki tane erik yiyeyim. Hop merhaba. Merhaba. Uuu, Seju'yu çok iyi aldım ha. Hadi be, pentam varmış. Ezreal'da kessem Garen'i keserdik be. Bu oyun pentalık oyundu. Garen'in yazdığına bak. Gidin biraz spor falan yapın. Göbeğiniz erisin. İşiniz yok mu? Kardeşim bence fena değiliz. 41 santim biraz yağlı kol. Şimdi o Yori'yi sabaha kadar kovalayacakları için ben oraya bir yetiştim. Ben oraya bir yetiştim hocam. Brand. Brand. Of. Hadi alayım bunu, alayım, tamam. Yok mu pentaya gittiniz? Dur bakayım, hemen biri gelirse buraya. Ulti atmam lazım bunu. Az daha vursanız da ultiden çıkıcı ölsün. Hadi be lan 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 lan. Of be, Kate çok vurdu. Bir dakika, Brand şöyle bir kenara yaklaşsın. Baba arkadan nasıl avladım bu adamı. Tak tak, güzel güzel. Penta penta, vallahi penta.
Ya hayır ya hayır ya, Kate'in trapleri çok bozuyor beni. Seju full tank, Garen'de nispeten tank olduğu için Serilde'ye gideceğiz arkadaşlar. Brand ne yapıyor orada? Gelin gelin ejder ejder. Bırak Baron'a gitsin, alsınlar Baron'u, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok, alsınlar Baron'u. Baron'u verdik ama ya yo, Brand yürüyor. Ya Brand midi tutuyor olabilir. Yo, tamam buna da gelmiyorlar. Güzel. Tamam. Zoe bir E salladı. Biraz erik yiyeyim ya. Şu an çünkü Brand vuruyor. Aha. Abi Brand'i gördüm. Ne haber Brand? Sen bir yat aşağı. Sinir etme beni. Hop. Görüşürüz. Bye bye. Gelmişken şunları da alsam ne? Oo, Garen burada. Garen bana vuruyor ama ben de vuruyorum bu arada. Kate'e bir W sallayayım. Oo 7 lan. Ultimin gelmesini beklemem lazım. Yoksa patates olacağız. Aa W7 Seju. Çıkayım. Ölür ölür bu ölür. Nice. Kill nasıl herhalde kaldı orada? Baba bu kuleyi alıp çıkmamız lazım ama ya. Seride 1750 gold. Direkt bitiririm ya. Borca girmeyiz. Şunu da alalım. Tamam, kurtları da alınca borçsuz bir şekilde Serilde'yi bitiriyoruz arkadaşlar. Tak, Serilde de bitti. Full artı full build. Dakika 27. Şuradan girer miyiz? Oha, WQ'ya mı öldü o adam? Yanlış adama girdim ama çıkayım şuradan. Hop bir W sallayayım. Arkadaşlar beni bırakın. Aha, ölüyordum lan. Şunu yer miyim hemen? Of, Ezin ultisini yesem ölürdüm bu arada. Acaba W'm şu an kaç vuruyor ilk vuruşla beraber? Kate'i... Hadi be, güzel yer. Oo, Ezreal kesmişim. Nasıl ki? Ama adam şurada. O nasıl oldu lan? Ultim... Aha, abi çok çok kitle kontrol yedim ya. Biren bir açıl artık. Sen bir öl. Sen de bir öl. Uyuşması şey olsun. Tak. Tak tak, sen de bir öl. Hoş abi kadime. Herkese benden kadim. Ufak bir reset. Ayakkabıyı satıp kara balta alalım. Üstüne iksiri yenileyelim. 150 yetenek hızımız var lan şu an. Bayağı iyi. Aşırı yavaşım ama bir şey olmaz ya. Blue'yu da alayım. Gromp'u da alayım, 18 olayım, öyle gidelim. 160 yetenek hızı ne hocam? Ultim 30 saniye. Zaten kill aldığım an aksiyondan kaç saniyesi geri geliyor? 6 saniyesi geri geliyor. Hadi hep beraber Garen'e gidelim. Hadi 5 kişi Garen'e gidiyoruz abi. Şaka yaptım bu arada. Ben Garen'e gitmiyorum. Ben WQ bir burst damage. Hepinize yeter o. Oha oğlum, Seju'yu kesiyorum lan gölge kaynağı, W ölür. Aa, Garen'i kesmiş bizim çocuklar ya. Ezreal nerede? Hadi Ezreal gel gel gel. Nereye kaçıyorsun? O challenge. Oo TP atmış Ezreal. Yaklaşın ya bana. 1v5 hadi. Seju ne yapıyorsun? Seju niye girdin, niye çıktın güzel kardeşim? Yeter be. Abi ay, ölmemesi lazımdı oğlum.
Oo, Seju'nun ultisi kötü oldu birazcık. Kuleye bir vuralım. Oo, W gördünüz mü? Kafa attı bizim şeye. Seju bir dur. Kademin süresi bitti. Bak ultim geri geldi. 3 2 1. Brand'in bir W falan bir şey yemesi lazım ama artık ya. Arkadaşlar beni bırakır mısınız? Garen uyuştu. Garen'e bunu azıcık daha vursanız öl. Oh süper. Sen de yat. 19 kere kesmişiz abi Brand'i. 19 kere. Arkadaşlar rica etsem beni bırakır mısınız? Ezreal yani hiç gerek yoktu böyle hareketlere güzel kardeşim. Ayakkabımı geri alacağım ya. Çok ağır hissediyorum kendimi. Bir anda bir çarp ulti atacağım ama ya. Of tak. Ya Kate uğraşma, beni mi kayıtlayacaksın ya? 2'de 2 mi? Bir dakika yoksa. 3'te 3 mü? Bir dakika yoksa. Ultim geldi, bir saniye bir saniye bir saniye. Tak. 4'te 4 mü? Garen Garen. Gel. Dojladım. Penta! Ölmedim bir de. Let's go. Bu videonun kapanışına da bu yakışır arkadaşlar. Allah herkes iyi oynadı ama Rel'e veriyorum. Rel çok çılgın girişler yapıyordu. 39 LP vermiş. O da güzel hocam. 76K hasar vurduk arkadaşlar. Video umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Dediğim gibi LoL'deki 10 oyuncu tipi videosunu izlemek istiyorsanız şuraya tıklayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.